Online bir insan, ona göre gün san. Influencer bir insan, ona göre gün san. Havalı bir insan, ona göre gün san. Yoğun bir insan, ona göre gün san.
Sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre gün san.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest 8'den herkese selamlar. Maç ertesi bu bölümünde Fenerbahçe Strasbourg maçını konuşacağız. 4-0 kazandı Fenerbahçe. Bu yaz döneminde ben bazı hazırlık maçlarının da maç ertesi programlarını yapmak istiyorum aslında. Çünkü özellikle ilk 11'ler şekillenmeye başladığı anda, resim maçları yaklaşıldığı anda bence büyük takımlarımızın son görüntüsünü bir değerlendirmemiz gerekiyor. Ve Fenerbahçe ile başlıyoruz çünkü çok yakın zaman sonra Lugano maçlarına çıkacak. Şampiyonlar Ligi elemelerindeki ilk maçlarına çıkacak Fenerbahçe ve bu Strasbourg maçını da direkt olarak Lugano maçının provası olarak görebiliriz çünkü. Hem maça çıkabileceği 11 bakımından Fenerbahçe yeni transfer yetiştiremedi. Çağlar'ı saymazsak o takımında olan oyuncunun bonservisini aldı. Onun haricinde Lugano maçına yeni transferlerinden yoksun bir şekilde çıkacak ama zaten Fenerbahçe'de iyi bir miras vardı. Bunu her zaman söylüyorduk yani Jose Mourinho videolarında da bahsettim. Fenerbahçe oyun kimliği olarak da kadro olarak da iyi bir miras devraldı geçen sezondan ve oyuna yakın bir şey izledik aslında. Tabii ki farklı dokunuşlar vardı. Bu hazırlık maçının öyle de bir önemi var. Jose Mourinho'nun aklındaki Fenerbahçe'sini yavaş yavaş görmeye başladığımızı düşünüyorum. Hem Lugano maçına o maçta çıkması muhtemelen 11'i de görmüş olduk. Hem de oyunu da görmüş olduk. O yüzden maç ertelerinde Fenerbahçe'nin hazırlık maçıyla bir değerlendirme yapmak istedim. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım diyelim ve maça geçelim. Şimdi geçen sezonki kadroya benzer bir yapı, 11'e benzer bir yapı. Özellikle orta sahada hem Fred hem de Syzmanski rolleri çok benzerdi. Ki böyle zaten bu oyuncuların performans vereceği roller bu şekilde. Aslında 2-8 numara olarak görebiliriz Fred ve Syzmanski ama hem top rakipteyken hem oyun kurulurken bir rol dağılımı vardı. Syzmanski daha Dzeko'nun etrafında dolanan ikinci forvet gibi gördük sıklıkla. Topsuz koşuları çok başarılı bir oyuncu çünkü. Fred'i de Bartuğ'un yanındaki oyun kurucu rolünde gördük. Ekstradan oyun kurma işlerini yapan 8 numara rolünde gördük ama klasik 4-5-1 gibi karşıladı. Yani Fred ve Syzmanski biraz 8 numara rolünü aldı tekrardan. Bartuğ 6 numara rolünü aldı. Karşılama buradan başlayalım. Fenerbahçe'nin rakibi karşılama metodu yine geçen sezonla çok benzer ki bu işi gerçekten çok iyi yapıyor Fenerbahçe. Bazen stoperlerin pas almasına izin verdi. Stoperlerin arasında top çevirmesine izin verdi. Bazen şiddeti daha da arttırdı. Rakip ceza sahası içerisine kadar taşıdı presi ama yoğunlukla orta saha civarında, orta sahayla rakip ceza sahası arasında bir bölgede bir bütün halinde bekledi Fenerbahçe ve pas açılarını kapattı daha çok. Strasbourg'un bir sonraki perdede oyun kurmasını engelledi. Yani altı bölgede stoperler kendi arasında top çevirdi ama Atan sahnesini bir diğer sahneye geçmek istediğinde, yani orta sahalarla topu buluşturmak istediğinde Fenerbahçe orada çok iyi hatları kapattı, alanları kapattı. Kazandığı toplarla direkt çıktı ve bu da yine genetiğinde olan bir şey Fenerbahçe'nin. Gerçekten yine bir hazırlık maçı olmasına rağmen çok keyifli geçişler izledik. Çok çabuk geçişler izledik. Geçen sezon hatırlatan direkt hücumlar izledik ve gollerin de birçoğu bu şekilde geldi. Karşılama bakımından da Fenerbahçe gayet iyi buldu ama oyun kurulurken orta sahadan devam edelim. Bartuğ'a belli ki ciddi bir şekilde rol verilecek bu sezon, öyle gözüküyor. Jose Mourinho birçok hazırlık maçında kendisine şans verdi. Bu tabii ki şimdi şans bulan oyunculardan birçoğu tabii ki hazırlık maçlarında oynayan oyunculardan işte Kent başta olmak üzere, işte Saint-Maximin gelirse tabii ki dışarıda kalacak oyuncular olacak ama Bartuğ'un ben gelecek sezon kiralanmaktansa ben takım içerisinde kalabileceğini düşünüyorum. Çünkü özellikle oyun kurarken Fenerbahçe'nin yapısı Bartuğ'u biraz çağırıyor. Yani en azından alternatif orta saha olarak çağırıyor. Şöyle ki bir kere genişlemeyi çok iyi yaptı Fenerbahçe oyun kurduğu anda. Mutlaka beşli bir hatla orta sahada gördük. Burada Djiku'nun da röportajını görmüşsünüzdür. Oyun kurarken üçlüye dönüyoruz diyor ki Jose Mourinho'nun en belirgin hamlelerinden bir tanesi bu olmuş gibi. Şöyle Çağlar'ı sağ stoper gibi, hatta bu aslında çok alıştığı bir özellik Çağlar'ın. Leicester City'de bu şekilde oynuyordu. Oyuna katılan bir sağ stoper gibi rol alıyordu. Burada da Fenerbahçe oyun kurarken Çağlar'ı bayağı kenara kadar açılan sağ stoper gibi gördük. Djiku'yu daha merkezde gördük. Oosterwolde de kenara açan sol stoper gibi gördük. Bir sol bekten ziyade. Oyun kurarken üçlü hal aldı. Özellikle kanatlarda çok rakibi genişletmeyi tercih etti. Bir tarafta çizgiye Kent bastı. Ve Kent tercihi de aslında şunu gösteriyor bize. Jose Mourinho gerçekten iki tane oyun kuruculu sistemi çok tercih etmeyecek gibi gözüküyor. Burada da öngörülerimiz biraz daha ortaya çıktı. Çünkü Tadic'e ya forvet arkasında işte Syzmanski rolünde maçına göre ama asıl olarak İrfan Can Kahveci ile birlikte dönüşümlü olarak sağ önde oyun kurucu kenar forvet rolünü verecek gibi gözüküyor. Burada İrfan Can'ın yokluğunda Tadic bu rolü aldı. Sağ önde oynadı ve iyi de maç çıkarttığını düşünüyorum. Tadic biraz daha içeride pozisyon aldı. Sağ tarafta da çizgiye basan isim sağ bekten gelen Osayi Samuel oldu. Yani Osayi ve Kent rakibi genişleten isimler o haline geldi. Ortada Syzmanski, Tadic, Dzeko rakibin hatlarını zorlayan koşuları çok fazla yaptılar. Fred ve Bartuğ da hem stoperlerine yaklaştı hem kanat beklerine yaklaştı. Bazen kısa toplarla çıktılar. Bazen baskı yapmayı tercih ettiler ama sık sık şunu da gördük. Hem Fred'den hem de Bartu'dan çok fazla uzun top denemeleri gördük. Hatta bir tanesi çok güzel pozisyona da dönüştü. Orada Fred uzun pası Kent'e attı. Çok isabetli ve iyi bir uzun pastı. Sonrasında Kent ceza sahası içerisine girdi köşeden. Ortaya çevirdi. Hem Syzmanski hem Dzeko topa dokunamadı. Yani gollük pozisyonda aslında. Yani buradan şunu anlıyoruz.
Oyun kurarken üçlüye dönüyor Fenerbahçe ama mutlaka artı bir oluşuyor. Orta sahadan bir tane oyuncu yaklaşıyor. Bartuğ yaklaşıyor. Bartuğ olmazsa, önde kalırsa Fred yaklaşıyor. Ve bu yüzden Bartuğ'a gelecek sezon ana kadroda da <laughs> biraz şey oldu, MasterChef gibi oldu. Ana kadroda da önlüğü alacak gibi gözüküyor Bartuğ Elmaz diye düşünüyorum. Şimdi peki bu neden önemli? Rakibi genişletmek, biraz daha geniş hücum etmek. Çünkü aslında bunu her takım deniyor. Fenerbahçe geçen sezon yine bunu çok fazla deniyordu. Bunu başarılı yapınca şunu elde ediyorsunuz ve Strasbourg maçında da bunu gördük Fenerbahçe'de. Şimdi geniş hücum ediyorsunuz. Kent var bir taraftan, bir taraftan Osayi Samuel var. Hem uzun toplarla pozisyona girme imkanınız oluyor. Eğer rakip dar alanda savunma yapmayı ısrar ederse, ya derse ki tamam abi sen madem kanatlarım var, ben daha çok merkezdeki stoperlerime, altı numaralarıma güveniyorum. Ben dar savunma yapmaya devam edeceğim. Kenarları da boş bırakacağım diye tercih ederse, orada hem bir tane kanat forvetin hem de bir bek oyuncunun çizgiye basabilecek ve topla gidebilecek özelliğe sahipse onları uzun topla buluşturup bir anda hattı kırabiliyorsunuz ve rakip kaleye çok kestirme yoldan inebiliyorsunuz. Ekstradan bir seçenek ekliyorsunuz yani kendinize. Yani rakip dar alanda savunma yapmaya devam ederse en azından elinizde bir seçenek daha oluyor. Kanatlardan gelme ihtimaliniz daha kuvvetli oluyor. Şayet rakip artık baktı ki işte bir taraftan Kent, belki işte Saint-Maximin gelecek o bölgeye. Saint-Maximin'in önünü sürekli boş bırakmaya başladık. Başımıza bela açtı. Buradan da Osayi Samuel adam bekmiş ama bayağı kanat çıktı. Yani bayağı geliyor buradan. O zaman biz mecbur yine geniş savunalım dediği anda bu kez beklerle stoperler arasında boşluklar oluşacak. Ve oralardan da çok net sızma koşular görebilirsiniz. Fenerbahçe'de zaten o sızma koşuları yapacak oyuncuları da var. Fred bu oyuncuya da dönüşebiliyor. Hem gerekirse o uzun top atacak oyuncuya dönüşüyor. Gerekirse de rakip geniş hücum, geniş savunma yaparsa, boşluk bırakırsa stoperlerle bekleyen arasında koşu yapabiliyor Fred. Szymański'nin zaten olayı bu. En büyük özelliği bu. Mesela bugün süper bir gol attı. Fenerbahçe baskıyla topu kazandıktan sonra Syzmanski klasik gollerden bir tanesini attı ama ben Dzeko'nun golündeki Syzmanski koşusuna da dikkat çekmek istiyorum. İşte o stoperle bek arasına koşuyu yapmanın ne kadar önemli olduğuna dair. Orada Oosterwolde bu kez katıldı hücuma ki o da çok iyi maç çıkarttı. Oosterwolde hücuma katıldı. Dzeko koşuyu yaptı sağa doğru. Aslında gollü koşuyu Dzeko yaptı. Ama Syzmanski eğer olduğu yerde statik kalsaydı, statik bir 8 numara olsaydı belki de o pas yerine ulaşmayabilirdi. Çünkü rakibin dengesi bozulmayacaktı. O üstüne çeken Syzmanski, üstüne çektiği stoperler belki de Dzeko'ya odaklanmaya devam edecekti ama Syzmanski tam tersi, Dzeko'nun tam tersine öyle güzel koşu attı ki bir seçenek daha oluşturdu Oosterwolde için. Ve Strasbourg savunmasının kafası karıştı. O daha şaştı. Biraz daha Szymański'ye yakın oynamaya çalıştılar. Bu kez Dzeko demarke pozisyonunda kaldı. İşte Syzmanski de zaten gerçekten bu konuda çok iyi bir oyuncu ki Jose Mourinho'nun çok beğendiğini zaten söylenmişti.
Önceki maçlarda Jose Mourinho, hatta Fenerbahçe gelmeden önce de çok beğendi. Belli ki o da benzer rolde düştü. Yani geçen sezonki rolde düştü. Çünkü Szymański'nin olayı bu. Yani merkezde kullandığınız zaman hem cezalandırıcı bir şutörü olabiliyor, şut açısı verdiğiniz zaman. Hem de hiç topa dokunmadan, o Dzeko'nun golünde olduğu gibi hiç topa dokunmadan yaptığı koşullarda çok ciddi katkılar veren bir hücumcu 8 numara benim için. O yüzden bu rolde gelecek sezon Fenerbahçe adına çok kilit rollerden bir tanesi olacak gibi gözüküyor. Dzeko'nun da oyunu gayet aslında hiç statik bir 9 numara gibi değil. Geçen sezon da öyleydi. Bu sezon da iyi başladığını düşünüyorum. Hazırlık maçlarında gayet iyi oynuyor. Bu maçta da iyiydi. Bir taraftan da aslında Jose Mourinho neden 9 numaralarında aradığı 9 numarada pivotluk dışında hareketlilikle aradığını yine bu oyunda biraz karşılığını görüyoruz. İşte En-Nesyri, hatta adı geçen Beto, hatta Broja, genç oyuncu Broja. Hepsinin ortak özelliği fiziksel olarak kavga verebilecek stoperlerle ama asla statik kalmayacak. Belki bitiriciliği tartışılır mesela bazı oyuncuların. İşte Beto ve Broja çok bitirici oyuncu olarak tanımlamazsınız ama hep zorlarlar. Koşuyla da zorlarlar. Presle de zorlarlar. Hareket eden 9 numaralar bunlar. O yüzden Fenerbahçe hareket eden bir takım yapısına kavuşmak için, hatta Dzeko'nun da daha hareketlisini aradığı için nasıl bir 9 numara aradığına dair de Jose Mourinho aslında o profil bu maçı izlerken de insanın aklına oturmuyor değil. Çünkü bazen uzun topları belki direkt o 9 numaranın önüne atacak. Bartuğ, Fred gibi oyuncular. Aynı şekilde şunu da görüyoruz. Belli ki Jose Mourinho mesela geçen sezon Fenerbahçe'nin başında olsaymış hiç transfer olmadı diyelim kanat bölgesine. Rijkaard'le devam edermiş. Çünkü mutlaka bir tanesini daha caydırıcı driblingçi, daha koşucu bir kanat forvetten yana olduğunu hissettirdi. Kent'i çünkü hep süre verdi. Ki ben <laughs> oraya transfer olmazsa Kent'le devam eder bence. Ama tabii ki işte Saint-Maximin gibi yüksek profil gelince onun yerini, Kent'in yerini o alacaktır. Ve şunu da görüyoruz mesela. Osayi'nin asistinde Kent'in attığı golde Tadic'in arkasında Osayi çok güzel dolandı. Ki Osayi ön tarafta bir tane oyun kurucu kanat forvet oynatma lüksünü veriyor. Hem Tadic'in hem de İrfan Can'ın etrafında o kadar güzel dolanılacak oyuncu ki onların çok birebir de uzun metrajlı dribling yapamamasını tolere ediyor. Onların oyun zekasını daha fazla ön plana çıkartıyor. Doğru yere hareket ediyor. Doğru yerde topla buluşuyor. Ama şunun altını çizmek istiyorum. Osayi'nin arka direğe yaptığı ortada Kent'in oraya gelmiş olması önemli. Bu topsuz koşular çok kıymetli. Yani driblingçi bir oyuncu olsanız da arka direkte kendinizi göstermeniz lazım pozisyon gerektirirse. Saint-Maximin biraz eksik olduğu konu bu ama Jose Mourinho tabii ki bunu hesap etmiştir. Onun yüksek dribling gücünden faydalanacaktır ve belki de Öğrenmenin yaşı yoktur deyip Saint-Maximin'i biraz daha ters taraftan atak olduğu zaman işte orada İrfan Can, Tadic, Osayi'den ikisini oynadığı anlarda buradan sık sık atak gelişebilir. Arka direkte sık sık pozisyon fırsatı gelebilir. Sen oralara da git diye bence talimat verecektir Saint-Maximin'e. Çünkü orada bir maden oluşabilir. Hem Osayi oraya çok iyi topları indirebilen bir oyuncu. Hem Tadic ve İrfan Can da o topları çok net indiren oyuncular. Tabii bir de milli takımdaki oyuncular dönecek. Mesela Ferdi döndüğünde şunu merak ediyorum. Çizgiye basan bek oyuncusu kim olacak? Yani çünkü burada biraz 3. stoper gibi arıyor. Beklerden bir tanesi 3. stoper gibi kullanıyor. Bir tanesini çizgiye bastırıyor. Tabii ki Ferdi döndükten sonra muhtemelen bunu Ferdi Kadıoğlu yapacaktır. Yani çizgiye basan oyuncu Ferdi Kadıoğlu olacaktır. Belki Osayi 3. stoper gibi biraz daha kalacak gibi. Bu şekilde oyun tarzı sürerse ya da orta sahadan birisini çekecek. Mesela şu da ihtimal. Şimdi Saint-Maximin geldikten sonra Saint-Maximin'i de biraz içeride kullanıp oyun kurarken, oyun kurulum anından bahsediyorum. İsmail var diyelim Bartuğ'un yerine. İsmail oynuyor. İsmail 3. stoper gibi oyun kurulumuna dahil edip işte sol stoper bölgesine kayıp neredeyse. İşte İsmail, Djiku, Çağlar gibi oldu. Ferdi de çizgiye basıyor, Osayi de çizgiye basıyor. Saint-Maximin'i biraz daha içeride kullanabilir. Yani onun dribbling gücünden, birebir becerisinden daha içeride, daha öldürücü bölgede kullanmak isteyebilir. Bunu çok merak ediyorum. Çünkü beklerden bir tanesi çizgiye basacaksa tabii ki Osayi de buna çok yatkın. Atletizmiyle ama Ferdi de çok yatkın. Bunu çok iyi yapıyor. Belki de Ferdi'ye ekstradan içeride pozisyon alma rolü verecek. Geçen sezonlarda olduğu gibi Saint-Maximin yine çizgiye basan oyuncu olup Ferdi o koridoru değerlendirecek oyuncu olabilir. Yani Ferdi döndükten sonraki yapıyı çok merak ediyorum. Bir de İsmail'in kullanımını çok merak ediyorum. Çünkü şimdi hem Fred'den hem de Bartu'dan uzun toplar bekledi Jose Mourinho. İsmail'in biraz eksik olduğu konu bu. Zaten pasörlüğü de eklemiş olsa çok acayip bir oyuncuya dönüşecek İsmail. İsmail Yüksek. Burada o yüzden belki de çizgiye bekleri bastırıp İsmail'i 3. stoper gibi kullanabilir oyun kurulumunda. Yine orta sahaları uzun toplu göndermek için biraz daha yakınlaştırabilir. Fred başta olmak üzere. Ama şu da olabilir. Şimdi Cristante'ye müthiş bir dokunuşu vardı en son Roma döneminde Jose Mourinho'nun. Şu şekilde dokunuş. Daha savunmacı bir oyuncuyken bayağı komple bir 8 numaraya dönüştürdü. Rakip ceza sahası içerisinde de etkin bir oyuncu haline getirdi. Hem ceza sahasına giren hem şut atan bir 8 numara, daha komple bir 8 oldu. Bence İsmail'i bu şekilde de kullanmak isteyebilir. Yani bir oyun kurucu Bartuğ gibi oyun kurucu 6 numaraya dönüştürmekten ziyade tabii ki işin pasörlük kısmının da üstüne gidebilir. Yani pasörlük konusunda da gelişimini sağlamak isteyecektir ama asıl olarak İsmail'in olayı tempo, koşu, koşu devamlılığı, baskı ve şutu da var aslında. İsmail'in driblingi, şutu hiç fena değildir. Kaleden uzakta kaldığı için çok fazla onun golünü görmüyoruz ama hatırlarsınız yani ceza sahası dışından aslında çok güzel golleri var İsmail'in. Ben İsmail'i biraz daha ceza sahasının içine gönderdiği 8 numaralardan bir tanesi gibi kullanacak gibi hissediyorum.
Yani daha böyle oyun kurulumuna dahil edecek adamdan ziyade bunu yapacaksa dediğim gibi bekleri kanat bek gibi kullanacak, çizgiye bastırıp yani bayağı derinde kullanır İsmail'i ya da hiç altı gibi kullanmayıp direkt rakip ceza sahasını zorlayan koşularla, fiziğiyle, temposuyla, şut özelliğiyle oralarda hücumlarda daha çok kullanacak bir 8 numara dönüştürebilir. Tıpkı Cristante'de yaptığı dönüşümü İsmail'de de yapmak isteyebilir gibi gözüküyor. Bunu tabii İsmail döndükten sonraki maçlarda artık değerlendireceğiz. Ama belli ki Lugano maçında buna yakın bir 11 göreceğiz. Tadic'in sağda olduğu, sağ oyun kurucu rolünde olduğu, Osayi'nin de destek verdiği, Dzeko, Syzmanski, Fred, Bartuğ bence çok iyi bir dönem geçirdi. Orada da 11 çıkabilir o maçlarda. Savunma hattı da aynı olacaktır. Bir transfer yetişmiyor gibi gözüküyor. Ryan Kent belki bu turları oynar. Lugano maçlarını oynar gibi gözüküyor. O yüzden açıkçası Fenerbahçe'nin hem oyun olarak da hem kadro olarak da çıkabileceği 11 olarak da Lugano maçlarına dair ümit verdiğini düşünüyorum. Burada bir kaza yaşayacağını zannetmiyorum. Sonraki tur önemli. Sonraki tura gerçekten bir iki kilit transferin 9 numaraya, işte Saint-Maximin bölgesine kilit transferin yetişiyor olması, işte milli takım oyuncuları da gelecek zaten. Takımla tekrar çalışmaya başlayacaklar. O maça hazır olurlar. Fenerbahçe'nin tekrar o seviyesi çıkacaktır. Evet, rakip seviyesi de artacak Lugano'dan sonra ama Fenerbahçe'nin de hem oyun gücü hem de ilk 11 seviyesi yukarı çıkacaktır diye düşünüyorum. Şimdilik benim Strasbourg maçına dair notlarım bu şekilde. Lugano maçının da öncesinde bir video yaparız, formasyon bölümü yaparız. Biraz daha Lugano'yu incelediğimiz, Lugano nasıl takım, hangi oyuncuları kritik, hangi noktalarda fark yaratmak lazım, hangi noktalarda tehlikeli olabilirler ya da nerede zaafı var gibi sorulara birlikte cevap buluruz. Onu da takipte kalın. Maça yakın bir zaman kala böyle bir değerlendirme videosu yapmak istiyorum. Sizin de Fenerbahçe'nin ilk izlenimine dair fikirlerinizi merak ediyorum yorum alanında buluşuruz o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.